O zaman operasyon başladı. Hadi bakalım. Neredeler?
Abi biri hemen yeşil tankerlerin orada, biri de arkada.
Gördüm. Arkaya minibüsün oraya gitti.
Nereye lan?
Şeye geçti.
Gördüm gördüm.
Ee, benzinliğe geçti.
Size açtı biri.
Tamam, gördüm onu da. Ya bir şey söyleyeceğim. Tuna, biz şu tepeye geçsek mi? Karşı tepeye yani.
Düştü biri.
Cam basıyorum.
Sanıyorum.
Bir cam basayım, öyle gidelim.
Yanına geliyorum abi.
Araba mı geliyor? Araba geldi.
Motor, araba aynen biraz.
Dur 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 dur.
Alalım mı onu?
Yakaladınız mı? Siz kimi öldürdünüz?
Ne oluyor lan ona?
Çok kötü şeyler oldu abi ona.
Burada, burada biri daha düştü bu arada. Bir kişi kaldı ha.
Firek dikkat et. Açık koşuyorsun, dikkat et. Basar yerde o ya.
Liza koş bana. Liza bana koş.
Koşuyorum abi.
Sağdan da bir atıyor.
Koş bana. Abi bir tane adam kaldı zaten. Şuraya bir gelseniz vuracaksınız adamı. Benzinin önüne gelseniz abi.
Dur abi ben alayım.
Vurdum ben bunu. Utku'yu tut.
Tuttu tuttu.
Utku'yu tut, Utku'yu tut.
Tuttu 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 tuttu.
Çok güzel. Tutuyor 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 abi.
Uzakta bir yerde, arkada bir yerde aynen.
Arkada biri daha var.
A K'li vardı ha. Şu benim vurduklarımın kili gelmedi bana. Çal ha.
Geliyor geliyor adam evlerde. iki yüz doksan ev.
Arkada aynen abi.
Evlerde. Adamı mı vurdunuz? E...
Hayır hayır.
Yerdekini vurdum, yerdekini abi.
Ha tamam. Tamam.
Arkadaki A K'li şey arabalıya ne oldu?
Ee, bilmiyorum, adam evlerde bu arada. Evin içinde bir yerde bekliyor yani.
Ben ben bakacağım.
Açıkta yakalayabilir. Bak Süleyman dikkat et.
Tamam abi. Mermi aldım.
Şu, şuna bir opera, şuna bir operation yapalım, operation. Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. P U B G oynuyoruz efendim. P U B G oynuyoruz. Operasyon üzerindeyiz. Adamı gördüm. Ee, en arkadaki evin e, orada şu an iki iti, iki iti var üstünde. Ee, evin arkasında. Bu evin arkasında. Bu evin. İki tane vurdum.
Orta ev mi abi?
Bomba attım.
Aa, patladı.
Ben de bomba.
Öldü bomba.
Ya normalde kötü bomba attın ha.
Tamam.
İyi bomba atmadın. Canı hiç yoktu.
<laughs> Tamam yargıç sen sen daha iyi bomba atıyorsundur abi, biz
Tam arkasına doğru attım abi.
E, evet
oynayamıyoruz.
Aa bak bomba burada patlamış abi.
beceremiyorsunuz. Nerede patlamış?
Beceremiyorsunuz diyor.
Bomba bak burada patlamış abi burada.
Ha, bende gözükmüyor tabii o.
Canı az olmasa.
Evet.
Adam evlerden.
Adam sıkıyor lan.
Evin çatısı.
Bunda
Gördüm.
Bu arada benim... Allah! Dur kardeş diyecektim ki yani ses çok çıkıyor diyecektim ya.
Bir S bir body yedi abi o.
Benim sesler niye böyle fazla artmış ya?
Sağına vuran.
Dikey isteyen var mı?
Olur.
Ev içi mi abi adam?
Şöyle yapalım. Evin
Biri çatıdaydı.
Biri evin çatısında.
çatısındaydı en son.
Niye göremiyorum ben onu?
Diğeri de sağda duvarda.
Tamam.
Evet sevgili dostlar, sevgili vatandaşlar. Aha. Dikey mikey. Oo, hafif kabzalar mı? Hafif kabzalar. Hey yavrum hey.
Red dot var mı onda abi?
Red Dot var. Aldım ben.
Alma ihtimali var mı?
Al, aldım da bende de yoktu Red Dot. dört x attım loot'un dibine. Dur öteki öteki loot'a gidiyorum.
M dört dipçiği var abi, bende verebilirim.
Çatıdaki yok, göstermiyor ya.
Ben, ben tamamım. Ee, ben tamamım. O uzun evlerin orada ya. Dikkat edin. Siz bayağı bir gitmişsiniz. Ben loot falan çekeceğim.
Gördüm.
Ee, mermi almadım.
Ee, arka balkon düştü.
Biri beyaz evde. Beyaz evde Tuna abi.
O değil de hiç yedi altmış iki yok mu?
Sağdakinde.
Bende var. Atacağım sana.
yedi altmış iki almaya geldim buraya da. Şurada varmış bir de lootlar. Bir de bunlara bakayım. Ee, bunda da yok.
Şey abi. E,
Hepsini almışsınız lan. Nasıl yediniz siz böyle ortalığı?
adam da yoktu zaten abi.
He.
Fakirlerdi. Şey diyeceğim ben sana.
He iyi. Ney?
İstersen kar doksan sekiz atayım sana.
Yo.
sekiz. Tamam. Gidelim mi? Safe aşağıda.
Gelebilir.
Ee, olabilir, olabilir.
Araba mı?
Siz motorunuzu alın.
Şöyle, he tamam.
Ben de şu yukarıdan alayım.
Tamam ben seninle geleyim Utku. Evet sevgili dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bir güzel açılış yapamadık ama olsun. Ee, Miramar haritasındayız. Yanımızda Utku var. Exception var bizim Tuna. Liza var, Süleyman. Şimdi Liza kim diyeceksiniz? Nasıl anlatayım?
Kadir'in kardeşi.
Discord, Discord'dakiler bilir. Tarla faresi var. Onun kardeşi. Aha burada motor.
Zaten sesleri aynı abi. Çok bir fark etmez yani.
Aynen yani evet. Yani şu an bu Kadir diye anlatsam yersiniz yani. Eğer ilk defa <laughs> hani izliyorsanız orası ayrı mesele de hani daha önceden izliyorsanız bu araba bende mi motor? Ben de sende zannediyorum. Diyorum ki niye gitmiyor bu? Neyse durum böyle.
Yoldan mı gidelim?
Gülme, ben gülmüyorum. Seyfe gidelim de birbirini alalım. Heh, kondala he. Tamam. Heh. Evet sevgili dostlar. Ramazan, e, oruç, hepsi bir arada. Hepsi bir arada.
<laughs> Bir de de detone de bir arada.
Detone detone de bir. Onu o da neden biliyorsunuz mu? Yeni uyandım.
<laughs> Hepsi.
Sağdan araba gidiyor bu arada.
<laughs> Evet.
Gördün mü bilmiyorum. Bak. Heh.
<coughs>
Onu vurabiliriz bence.
Bizim benzin
Arkası boştu. Benzin bitti diyor.
Biz kaldık abi.
Tamam. İn yargıç.
koşuyoruz abi.
İndim.
Beni burada tek başıma yakalayıp ondan sonra e, ateş edip beni kıstırmasınlar.
<laughs> İnşallah yapmazlar abi o dediklerini.
Bir de ben seke seke gidiyorum arada bir. Sizde de oluyor mu bilmiyorum.
Tuna abi.
Aşağılardan sıkanlar, ateş edenler, değişik değişik hal ve hareketlerde bulunanlar. Hey yavrum hey, Utku Taşımacılık A Ş Servis.
Gelme abi, gelme gelme. Gelme abi.
Bin lan bin. Konuşma bin.
Utku Taşımacılık A Ş Servis L T D Ş T I S T O.
Oha seyfe bak abi. Dur dur. Şu <laughs> ne demek istiyorsun? Tam aşağıya inmemiz lazım. Çok kötü. Bu seyfi biliyorum ben.
Tamam, ee, siz önden gidin, biz arkadan koşuyoruz.
Ee? Allah Allah.
Yani daha iyi bir fikri olan varsa buyursun.
Bizim araba aramamız lazım.
Bence bizim biri, birimizin e, servis çekmesi lazım.
Abi motorla dört kişiyi nasıl çekeyim?
Tek tek götür getir götür getir, yapacak bir şey yok.
Benzin yetmez. Araba bakalım.
Yani, yani bir fikrim yok başka. Biz arkadan Tuna'yla geliyoruz. İnşallah yolda birisi bizi hırpalamaz. Bütün safe'çe şu an buradan aşağı iniyoruz yani. Bütün oyuncular şu an hep beraber iniyoruz yukarıdan aşağı. Böyle safe olmaz. Ama bunun...
Buggy var abi.
Burada buggy var abi.
Biz bir şey söyleyeyim mi?
Al bunu.
Bence safe'e güzel yerden girmişiz. Ee, Los Leones'in oraları sıkıntılı olacak. Buradan biz rahat ineriz gibime geliyor. Ben ne zaman böyle konuşsam genelde beş saniye içerisinde ağzıma bir tane vuran oluyor da.
Heh, ben tam onu diyecektim. Tam onu diyecektim. Sen hiç hiç abi sen zorlama. Gel abi. Gel gel abi. Gel yargıcım benim gel.
Heh, gidiyoruz hadi bakalım.
<laughs> Daha zaten ayılamamışsın abim.
Ha, yok canım, ben kalkalı oldu arkadaşlar. Bakın saçımın başımın taralı olma işinde, şey, oluşundan anlayın. Olma işi değil. Oluşundan anlayın. Bak nasıl taramışım görüyor musun? Berber, berber de yok. Gidemiyoruz koronadan. Papaza döndüm zaten. Ee, ondan sonra e, sakallarımı da kendi çapımda düzeltmeye çalıştım. Berberimle konuştum biliyor musun?
Yapabildin mi bari?
Berberimle konuştum.
<laughs> Görüntülü konuşsaydın.
Ee, ne dedim biliyor musun? Dedim ki kanka dedim sakalları kestim dedim. Ne yazdı biliyor musun? Elini kana bulama.
Abi seni... Ah bu ne lan?
Ben ama diyordum ki size bak benim yeteneğim yok. Ben kendi kendimin sakallarımı kesemiyorum diyordum. Fazlı abi beni çekti kenara.
Abi buralar dolu.
Gökhan sakallarını niye kesmiyorsun? Ya kesemiyorum abi diyorum. Nasıl kesemiyorsun lan diyor. Aa kestim. Adamın tepkisi bile oydu yani. Elini kana bulama. Yani böyle bir tepki olabilir mi Frek ya?
Abi ben çok merak ettim şu an ya.
Ber, ber, ber.
Yaptığın, dün yaptığın yayında e, var sakalı o tamam.
Aa evet o işte. O işte evet. Evet. Bu arada arkadaşlar ya, ya, yayınlara gelmek istiyorsanız aşağıdan bak geçiyor.
Bir farklı gelmiştin <laughs> gözüme de ayırt edememiştim falan.
Facebook geçiyor bak. Instagram geçiyor. Onları bak takip lütfen. Evet yayınlar çok zevkli geçiyor. Her türlü bin kişiyiz yani haberiniz olsun. Burada dikey var. Yani kalabalık oluyoruz. Gelin siz de gelin. Daha kalabalık olalım.
Bir alem kalabalık görsün. Bir toplanın ya. Sahuru gece gece yayını yapıyoruz sahura kadar. Diyeceksiniz ki bizim Facebook hesabımız yok.
Şu dikeyi atayım sana gel.
Bende dikey var.
Yok Tuna'ya dedim.
Diyeceksiniz ki bizim Facebook hesabımız yok.
Neredeydi abi?
Bedava hesap açmak. Çakma bir hesap aç gel. Kendin açmak istemiyorsan. Durumlar böyle. Evet. Ee, Seyf'in ben
Burası bence safe'in güzel yeri. Çok iyi bir... Aa drop var lan suda.
nerede?
Yargıç almadın mı onu?
Nerede ki o?
Yargıç jet ski var. Jet ski.
Gemi var abi. Gemi var gemi var abi.
iki yüz ellide jet ski var. Nerede gemi var lan?
Gemide var. Aha
Gemi ne ya?
Yakın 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 burada.
yanımızda.
Ha yargıç.
Şey nerede ki, ben drop'u görmedim.
Onu al. Bak bak karşıda yüz kırk beş yüz kırk beş. Sen uyanamamışsın. Bak bak.
Abi yüz yüz elli tarafı.
<laughs> yüz kırk beş.
Görmüyorum hala.
Şurada yüz kırk beşte abi.
Gidelim mi abi beraber? Beraber gidelim mi abi, ben seni götür.
Gördüm. Oha, te neredeymiş?
Sen git abi. Biz sizi koruyacağız buradan hadi.
Gidiyorum. Tamam.
Oradan A V M hissettim bak.
Ulan var ya, şu an Gökhan Özen gibi kaybolacaktım ne güzel. Jet ski'ye binip kaybolacaktım.
Aramazsan arama yargıç.
Şimdi taklit yapasım geliyor. Bak yapmak istemiyorum.
Oldu abi.
Yapmak istemiyorum.
Sakın, sakın yapma. <laughs> Sakın yapma yargıç.
Böyle omuzları bir titretesim geliyor İsmail abi gibi.
<laughs>
Bu arada safe'te değiliz ha.
Yargıç bu arada ben sana bir şey söyleyeceğim.
Oo, safe'in tam ortasında. Evet.
Sen bayağı kilo verdin, farkında mısın?
Ne kilo vermesi lan?
Bak çok ciddiyim. Çok kilo verdin sen. Omuzların falan düştü senin.
Saçmalıyorsun.
Hayır abi ciddi söylüyorum.
Saçmalıyorsun. Kilo milo vermedim.
Arkadaşlar yorumları yazar mısınız? Vermemiş mi kilo?
Hayır. Ya arkadaşlar, Halep oradaysa Arşın burada demiş Nasrettin Hoca. Çıkıyorum tartının üstüne, arşının üzerine. Groza var bunda.
Göm göm.
Ee,
Alacak mısın abi?
M dört arkana atma varsa.
Adam geldi Ufuk abi yanımızda araba. Sağda.
Tamam.
Alacağım
Durdu yanımıza.
M dört e, aldım aldım da.
abi burada.
Bakıyor.
Gördüm. Tamam, geri gel de. Rushlayamaz zaten.
Şunu al, şunu al,
M dört dipçi var abi.
En az iki kişiler.
şunu al.
Tamam. Ama göremiyorum ben adamı şu an.
Ee, M dört dipçiğini aldım ben e, şey yaptım da.
Yok.
Heh, tamam. Sür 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 sür. Heh. M dört kundağı getirdim sana.
Dikkatli gelin. Sa-
Doğruyuz değil mi?
Sollu gelin de e, abi şey adamlar var. Ona göre dikkatli gelin.
Mark ikide adamlar abi.
Sağda abi bak arabalarını çekmişler.
Yedi biri. Bir tanesi yedi body.
Su sıçrıyor bu arada, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ya P U B G yapıyor ya. Arabanın orada mı bunlar? Aynen.
üç kişiler, üç kişiler abi.
Evet abi evet.
Aramazsan arama yar.
Düşürdüm birini. İki kaldı.
Çok güzel.
Oynuyor muyuz?
Ee, oynayalım diyeceğim ama adam ateş ediyor bak.
Bize sıkıyor.
Yani orası da çok kötü ya. Ya safe kapanacak.
İkinci gerek yok ya.
Frik.
Bence de gerek yok. Efendim.
Frik.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Al. Bak bu da lazımsa bunu da al.
Abi kaskını atar mısın? Kaskını atsana be.
Al.
Al.
Çok tatlı, çok tatlı oldun. Güzel it diyorsun bu arada o M yirmi dörtlü ya.
Şöyle sola doğru. Oha, onları darlıyorlar bence.
Aa adamlar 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 düşüyor orada. Aynen aynen aynen. Of yukarı taraf
Öldü onlar.
Öldüler.
var ya.
Yukarısı var ya, üf.
Yok etti çocukları.
Ta artık yapacak bir şey yok. Taktik, strateji, her şu an her şey önemli. Şu an bu safe'te çok kıpırdarsan vururlar kafana. Şimdi bu safe'te burada kalacağız arkadaşlar. Bu arada ee, evet. Neyse tamam, bu aradasını bıraktım, vazgeçtim.
<laughs> Ne, neyden vazgeçti?
Ee, bir, aha airdrop düştü. Ya şey, gene bir e, duyuru geçecektim de ilerleyen videolarda geçeyim o duyuruyu ya. Ben
Alın o drop'u da abi. Keşke çekmeyeydiniz şeyi ya.
ama orada hani at, ateşe maruz kaldık.
Nereden bileceksin ki? Tabii tabii be.
Bir de ateşe maruz kaldık.
Tabii tabii. Nereden bileceğim be abi.
Şöyle ben bir giriyorum suya. Bu arada se seviye seviye üç e, kask yelek lazımsa bence buraya e, biri gelsin yani.
Ondan M K, M K çıkacak ha. Jet ski vardı sağda ama uzak kaldı. Koş. Liza koş. Liza koş. Bu araba geldi. Mirado. Aynı yer.
Ben ben ilgilenmiyorum, siz ilgilenin. Ben suyu, suda şu an yüzmekteyim.
Adam durdu.
Ver oğlum bir daha A V M.
Ee, elli bak koşuyor, gördün mü?
Aynen iniyor aşağı.
M K buldum lan.
Dedim M K diye. Bir de M K'yı al yargıç.
M K'yı aldım aynen. Hafif kabza lazım mı?
Hayır.
Tamam. O zaman attım yere.
O adamı da vurabilirler orada ha.
Seviye üç kask yelek müthiş şu an. Selam aleyküm. <laughs> Geliyor. <laughs> Biz çok güzel bir yerdeyiz yine safe'te. Yalnız biz bu dağa çıkarken vurulacağız biliyor musunuz?
Abi vurulursak ya tepede ya da sağdan vuruluruz ya.
Hadi bakalım şöyle.
Nasıl bir cümle kurduysam.
Evet, evet. Sanki farklı bir şey demiş gibi anlattı.
Evet, <laughs> evet abi aynı şeyleri söylemişim.
Bana ateş ediyorlar. O şeyden ateş ediyorlar. Tamam.
O adamları vuran adamları vuranlar bunlar.
Evet, evet, evet. Wong Song.
Yanında birisi daha var.
Evet, en az ikiler onlar ya. Ama bence ikiler yani, daha fazla değiller.
Utku abi al şunları abi.
Ne onlar? Ha.
Nasıl oldum ama? Tam bir komando değil miyim şu an artık kıyafetimle beraber? E bunlar şimdi bakıyor mu? Bomba falan bakıyor. Bomba atıyor. Rushladığımızı düşündü herhalde. Hayali hayali şeyler görüyor. Bomba falan atıyor rushlayacağız diye bak aşağı.
Niye öyle bir şey yapıyor? O herhalde oradaki bütün bombaları aldı abi.
O şey oldu bir.
Aa onları deniyorlar herhalde.
Tabi tabi. Panik oldu o şimdi. Şey oldu böyle bir. Dedi ki lan ola bunlar dedi bizi olabilir inşallah.
Bir şey diyeyim mi? Adamları deniyor olabilirler ha.
İnşallah öyle yapıyorlardır. Motor. Motor buraya kafa atıyor galiba.
Yo yo tepede.
Ah keşke bir atsa.
Tepede.
Bir şöyle aşağı doğru kaysa.
Çocuk smokluyor sanırım abi. Evet smokladı. Motor durdu bu arada.
Motor buraya indi lan.
Tepede durdu.
Aha devirdim birini.
Güzel.
Kilimi de aldım. Yerde de bastım.
Diğerini vurdunuz değil mi?
Diğeri kaçtı. Galiba.
Nasıl kaçtı?
Ağaçta abi.
Yukarıya
Tepeye dikkat.
Düşürdü.
dikkat.
Allah. Süleyman Allah, yerde bastılar.
Eve gir eve.
Onun arkadaşı galiba
Oha.
Lan nereme vurdun lan?
bakıyor.
Oha.
Belimi kırdı yargıç.
Vallahi Utku önümde yamuldun ha.
<laughs>
Nereden gördü de bu vurdu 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 bunu ya? Orada çok hızlı konuştum arkadaşlar. Nereden gördü bu böyle beni vurdu ya?
Tepede.
O esasında açıklaması bu, bunun bu. Ya bir şey söyleyeyim mi? Her yer her yere benziyor. Ben hiçbir şey görmüyorum.
Abi safe'den çıktık.
Aa, delikanlı var. Delikanlılar bastı buraya Utku.
Safe dışı, safe dışı abi.
Gördüm. Adamları deniyorlar şu an. Bizi mi deniyorlar lan?
Adamları deniyorlar, bizi de deniyorlar. Şuraya ben bir pus, pusu atayım.
Düşürdüler birini onlardan.
Evet. Bir de yerde bastılar.
Yerde de bastılar.
Biz safe'te değiliz. Çok güzel. Şurada mı lan bu?
Sağ kıyı tarafından abi adamlar iki kişi.
I M yirmi dört atıyor çocuk ya. O kıyıya bir açsak vuracağız aslında da. Öteki bakıyor bu sefer de.
Allah Allah Allah, çıktım ama pardon reis, pardon kardeşim. Pardon.
Bir arkalansanız siz orada ne güzel olur biliyor musunuz?
Bunlar bizi buraya çıkartmıyor. Ne halt edeceğiz? Smoke smoke falan yapmak lazım.
Bilmiyorum abi.
Bende iki tane smoke var. Ve kırk saniyemiz var şu an. Ee, şu kulübeye çıkmak gerekiyor. Nasıl yapacağız o işi? Çıkalım mı beraber?
Abi arkamız tutacak bu sefer de ama.
Eme, e, eme dedim bak, yapacak bir şey yok ama şu an.
Konuşamıyorum.
Konuşamıyorum, gülüyorsun.
Bomba mı geldi?
Yok yok.
Diğer çocuklara... Lan o ne oldu? Başka bir yerden adam çıktı.
Allah, soldan atıyor, soldan atıyor. Ben iki smoke'u da şu an harcamış bulunmaktayım.
Sahilde adam var abi.
Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Yoldan adam koşuyor lan.
Arkadan birini düşürdüm ben. altı saniye.
Yakaladım ben bunu.
Tamam bana kill geldi.
Sahildeki bu.
Tamam kill geldi.
Arkadaşıydı.
Düştü bunlar abi. Düştü bunlar. Hemen oynayalım karşıya yargıç. Bomba deniyor.
Bomba geldi ulan direkt smoke'un içine. Adam solda kulübenin arkasına doğru geçti.
Gördüm.
Sağlı gitmek lazım.
Bir teklersen birini ben. Ha basıldılar.
Onlar fight.
Utku ben çıktım. Sağdan çıktım. Koşun.
Geldim. İyi geldik ha.
Bence koşun. Bence koşun. Çok güzel geçtik.
Koştuk abi.
Adam e, kulübenin e, sağ üst köşesi. Yukarısı. Vallahi iyi koştum ha.
Evet evet.
Harbi diyorum, iyi koştum buraya.
sekiz. Biri bunlar üç herhalde ya.
Soldan biri koşuyor.
Bilmiyorum aradan.
Geldi geldi adam burada lan.
Gördüm, önümde önümde önümde.
Bakıyor.
Bir tanesi de önümde.
üç ve üçüz şu an.
Düştü biri.
Ben birini yakaladım burada. Bastım hemen ona.
Kulübenin orada.
Yakala Tuna onu ya.
Dur dur dur.
Canı yok onun ha. Kulübe arkasının canı yok.
Yakalıyorum ben. Lan burada yerde yatıyormuş.
Lan o değil o değil. Kulübe arkasında adam var.
Kulübe arkasını da yakalayacağım birazdan.
Bomba attım oraya.
Hala kulübü arkası.
Ulan be güzel daha.
Bombam varsa atsana.
Bir de ben atayım oraya doğru.
Ya.
Bu bombaya çıkmış olmaları lazım. Yok, çok kötü atmışım. Bir tane daha atayım şu son bombayı şuraya doğru.
İçine girdi mi? Giremedi değil mi?
Yok girmedi girmedi arka.
Arkada galiba. Bu sefer attım o bombayı. İşte bu.
Helal abi.
Oy! Güzel win oldu, güzel win oldu. Evet sevgili dostlar, bol heyecanlı, bol aksiyonlu. Sonlarda böyle çok böyle aksiyon tavan yaptı. İlk başlarda sönük olsa da güzel bir video oldu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın efendim. Hoşça kalın, bay bay.